Bir siyasi partinin genel başkanı olarak burada bir başka siyasi partinin genel başkanını ziyaret ediyor olmaktan otuz bir gündür partisinin başında muhalefet görevini yapması gerekirken burada tutuklu bulunan bir siyasi parti genel başkanı ziyaret etmekten utanç duyduğumu ifade etmek isterim. Siyasette siyasi parti genel başkanlarının hukukları birbirine emanettir. Bir üyemiz, bir yöneticimiz istenmedik bir söz sarf etse, kalp kırsa, o hukuku zedelese, içeride gereğini yapmak ve o genel başkandan özrü dilemek bize düşer. Değil ki bir mevkidaşımızı, bir başka siyasi partinin genel başkanını alalım, içeri atalım, onu orada tutalım ve bunun da adına siyasi rekabet diyelim. Sayın Ümit Özdağ Antalya'da işlediği bir suçtan Ankara'da gözaltına alınıp İstanbul'a getirilip tutuklandığı iddia ediliyor veya tutuklanacaktı. O sırada baktı oradan olmuyor. Kayseri'de olduğunu iddia ettiği bir suçtan tutuklamada bulundular. Ardından da Antalya ile ilgili de bir başka ceza talebi düzenlediler. Ümit Özdağ'ın ikameti Ankara, bir hakaret suçunun işlendiği iddia edilen yer Antalya, bir başka suçun işlendiği iddia edilen yer Kayseri. Bu iş ve işlemler Ankara'da, Antalya'da, Kayseri'de yapılsa bir siyasetçiye, bir genel başkana yapıldığı için yanlıştır ama bir hukuk zemini olur. İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı neyin nesi oluyor da yetkili olmadığı yerlerde iş yapıyor? Ankara Cumhuriyet Başsavcısına diyor ki sen işini bilmiyorsun, ben biliyorum. Antalya'ya diyor ki suç vardı göremedim, ben gördüm. Kayseri'ye diyor ki sen Cumhurbaşkanımıza benim kadar yaranamazsın. Böyle bir şey olur mu? Yetkisi olmayan ve bunu herkesin bildiği, en iyi de Ankara Cumhuriyet Başsavcısının bildiği bir yetki aşımı, bir mesleki şımarıklık, kendi meslektaşlarına da yukarıdan bakma durumuyla karşı karşıyayız. Bu davranışların sonucunda burada bir genel başkan duruyor ve söylemeye utanıyorum. Dün dilekçe yazmış Adalet Bakanlığı'na. Günde ondan fazla ziyaretçim giriyor. on sefer ayakkabılarımı çıkartıp giydiriyorlar. otuz sefer üstümü arıyorlar. Bu günde bir ziyaretçisi olan için normaldir. Benim çok zoruma çok ağırıma gidiyor diye. Böyle bir şey olmaz.
Sayın Erdoğan'a mı sesleneyim? O duymuyorsa, hanımefendi duyuyorsa akşam belki anlatır mı? Bir partinin genel başkanına ya rekabet zemini içinde ne dersen de ne yaparsan yap. Bak dün bana neler dedin, neler yapıyorsun, neler ediyorsun. Ama bu olacak iş değil. Normalde milletvekili olması lazım. Baraj sorunundan bilmem neden milletvekili değil, dokunulmazlığı yok. Bana yapamadığını ona yapıyor. Mustafa Bey'e yapamadığını ona yapıyor. Olacak iş mi? Bunun ilerisinde bir başka parti şimdiki sizin siyaset arkadaşlarınızdan birisini dokunulmazlık yokken yakalayıp bunu mu yapsın? Sizin getirdiğiniz zemin bu. Mertçe, mert, mertçe, mertçe bir rekabete davet ediyoruz. Mertçe. Bizim Ümit Özdağ'la normalde görüşlerimiz, siyasi geleneklerimiz farklı. Kendisi bana geçmişte çok sert eleştirilerde bulundu. Belki haksızlık ettiğini düşündüğüm çok oldu. Ama bugün o gün değil ki. Bugün demokrasiyi savunmanın günü. Ben Ümit Özdağ'ın şahsında bütün Zafer Partilileri selamlıyorum ve şunu söylüyorum. Genel başkanınız orada bu mücadeleyi verdikçe biz sonuna kadar yanınızdayız, arkanızdayız. Ve Erdoğan'ın ortaya koymuş olduğu bu yaklaşım aslında kendisinin Zafer Partisi'yle de, bizlerle de, Ekrem İmamoğlu'yla da, Mansur Yavaş'la da bir mücadele gücünün kalmadığını, cesaretinin olmadığını gösteriyor. Bunu büyük bir açıklıkla ifade etmek durumundayım. Tabii Sayın Ümit Özdağ ziyaretiyle birlikte burada ilk kez ziyaret ettiğim Suat Toktaş yirmi iki gündür burada. Hep söylediğimi bir daha söyleyeceğim. Burada tutuklu olan gazetecilik faaliyetidir. Başka hiçbir şey değil. Suat Toktaş Türkiye'nin en büyük televizyonlarında, sekiz ayrı büyük televizyonda en üst düzey yöneticilik ve bugüne kadar otuz farklı görevde basın kuruluşlarında orta ve üst kademe yöneticilik yapmış birisinden bahsediyoruz. Bütün meseleye haber olarak bakan, haber etiği açısından bakan çok deneyimli bir gazeteci ve bir gazetecilik faaliyeti, bir siyasetçi, bir bilirkişinin ismini söylemiş ve sürekli sekiz bin kişide bir aynı kişinin seçildiğini söylemiş. Bu kişiye ulaşmak gazetecilik başarısıdır. Bu kişiye nereden aradığını söyleyerek, dakikalarca ifade ederek, o kişinin Halk T V eleştirilerini de, İmamoğlu'na yaptığı eleştirileri de yayınlayarak ve bunu da kendilerine söyleyerek bir gazetecilik yapılmış. İyidir, kötüdür, öyledir, böyledir ama işin kendisi gazeteciliktir. Suat Toktaş'ın yaptığı iş ki çok geniş kanaat. Ben kendim de bizzat takip ettim. Sayın Ahmet Hakan'ın, Sayın Abdülkadir Selvi'nin, Rasim Ozan Kütahyalı'nın, Sayın, Sayın Zafer Şahin'in Herhalde bunlar Halk T V'ye yakın isimler değil. Bizim dünya görüşümüze yakın isimler değil ama bu gazeteciler Suat Toktaş'ın durumuyla ilgili yapılan muameleye, onun buraya konulmasına olumlu bir şey söylemediler, bunu eleştirdiler, bunun gazetecilik olduğunu düşünüyorlar. Sayın Suat Toktaş da bunları takip etmiş ve memnuniyetlerini ifade ediyor. Diyor ki bu gazetecilik diyor zaten bütün meslektaşlarım. E bir, bir, bir bilir kişi olsun diyor, bunu gösterin bakalım bir bilir kişiye. Bu gazetecilik mi değil mi? Bir gazeteci, bir muhabiri böyle bir kaynağa ulaştığında, böyle bir röportaj yaptığında buna duyarsız kalır mı? Türkiye'nin en merak edilen adamını bulmuş, konuşmuş, konuşturmuş. Ama bu noktada içeride yirmi iki gündür bir eşi, bir babayı tutuyorsunuz ama bu insani tarafı, ama en önemlisi boşu boşuna içeride bir gazeteciyi tutuyorsunuz. Bunu ifade etmek isteriz. Ve Sayın Ayşe Barım'ı da ziyaret ettik. Kendisi şaşkınlığını, şokunu üzerinden atabilmiş değil ve kendisinin, kendisi bu konuda bir ifade kullanmadı ama hukukçu arkadaşlarım bana verdiği not, Ayşe Barım'ı etki ajanlığından suçluyorlar. Etki ajanlığı yasası geldi. Bütün Türkiye itiraz etti. Geri çekildi arkadaşlar. Böyle bir düzenleme yapılmadı. Yapılsaydı herkesi etki ajanlığından alacaktınız. Ama olmayan kanunla, olmayan suçla birisini içeriye alamazsınız. Ümit Özdağ'da savcılık yetkisiz, Ayşe Barım'da da suç yok. Öyle bir suç düzenlenmedi kanunlarda. Niyetlenildi, olmadı, geri çekildi. Türkiye'de büyük sıkıntılar yaratır diye, Türkiye'yi zor durumda bırakır diye Avrupa Birliği'nden çok eleştiri aldı. Bininci gününde Çiğdem Mater ve Mine Özerden'i Bakırköy Kadın Cezaevinde ziyaret etmiştim. Tutukluluklarının birinci gününde, Gezi tutuklularının bin otuz üçüncü gününde Can Atalay ve Tayfun Kahraman'ı ve iki bin altı yüz altmış sekizinci gününde de Osman Kavala'yı ziyaret ettik. Dile kolay arkadaşlar. yedi yıldır yatanlar, üç yıldan fazla olmuş yatanlar. Ne için yatıyorlar? Şunu hatırlatayım. Bir, Can Atalay seçilmiş milletvekili olduğu halde yatıyor. Sayın Devlet Bahçeli onu yemine çağırdığı halde yatıyor. Onu bütün meclis bir komisyona, İnsan Hakları Komisyonu'na seçtiği halde orada yatıyor. Yani adalet mekanizması içindeki bir kliğin meclisi tanımadığı için, Anayasa Mahkemesi'ni tanımadığı için yatıyor. Tayfun Kahraman kardeşimiz, evladı Vera bugün gelemedi. Vera yerine Vera'yı göremedi. Vera yerine bize sarıldı. Tayfun Kahraman bugün eşi paylaşmış. Lütfen ilgi gösterin. Gidiyor, Gezi'deki direniş çözülsün, sorunlar çözülsün diye Erdoğan'ın karşısına.
Demiyor ki hükümet istifa etsin, demiyor ki sen istifa et, demiyor ki yerinize biz geçelim. Diyor ki ağaçlar kesilmesin, topluluk kışlası yapılmasın, A K M yıkılmasın, yerine A V M yapılmasın. Sonra da çıkıyor dışarı Sayın Başbakanımıza diye başlayan Erdoğan için ifadelerde. Buradan bir kez daha Erdoğan ailesine, televizyonları izleyebilenlere, Erdoğan'ın değerli kızlarına, evlatlarına, eşine sesleniyorum. O videoyu bir açın, izletin. Lütfen izletin. Sanıyor ki bunlar darbe yapmaya çalıştılar falan. Diyor ki Sayın Başka, Başbakanımızla konuştuk. Yargı kararını bekleyeceğini, ağaçları kesmeyeceğini, kışlayı yapmayacağını, A V, A K M'yi yıkmayacağını. Yargı kararı aleyhimize de olsa referandum sandığı konup İstanbul'a soracağını söylüyor. Bu vakitten sonra Gezi sakinlerine bu durumu değerlendirmelerini, evlerine dönmelerini öneriyorum diyor diye eleştiri bile almıştı o günlerde. Güvenilmez diye. Gezi barışçıl şekilde bitsin, bir kişinin burnu kanamasın diye gayret gösteren Tayfun Kahraman'ı bin otuz üç gündür burada tutuyorsunuz. Osman Kavala'yı aynı baz istasyonundan filancayla telefonu çekmiş diye yedi yıldır burada tutuyor. Bu arkadaki binada ben bu arkadaşların ikinci kez Türk milleti adına dediler, hep birlikte ayağa kalktık, onlar da kalktı. Üç hakim karşı oy olmaksızın her ne kadar ki o her ne kadar da söyledikleri iddialar FETÖ'cü savcıların geçmişte yazdığı iddianamedeki iddialardı. Her ne kadar şu işte bir tanesi Türkiye'ye gelip de Gezi'nin belgeselini yapmak için geldiği, işte ayaklanmayı, darbenin filmini çekmeye geldiği iddia edilmişse de filmin çekilmediği anlaşıldığından. Her ne kadar dışarıdan bulduğu parayla altı bin tane pizza sipariş ettiği iddia edildi, ödediği iddia edildiyse de ne böyle bir para olduğu ne de o gece İstanbul'da altı bin değil altmış tane bile pizzanın birlikte sipariş edilmediği anlaşıldığından. Her ne kadar Tayfun Kahraman için söylüyor, yaptığı açıklamalarda barışçıl açıklamalar yaptığı anlaşıldığından diye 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 hepsini beraat ettirdiler burada. Kim adına? Türk milleti adına. Öyle yazıyor başında. Kavala'nın çıkmasına bile izin vermedi Erdoğan. Hemen onu ajanlık suçlamasıyla yeniden tutuklattı salıncağı yerde. Sonra ajanlıktan beraat etti. Gezi davasını bir daha açtırıp Gezi'den ceza verdi ve diyor ki birileri onu beraat ettirmeye kalktı. O birilerine milletin verdiği görev yargılama, sana verdiği görev yürütme. Sen kendi kafanda suçlu ilan ettin diye mahkemeleri yok sayamazsın ama saydı maalesef.
Ve peşi sıra sevgili Rıza Akpolat ve sevgili Ahmet Özer'i, iki değerli belediye başkanımı ziyaret ettim. Rıza Akpolat'ın otuz beşinci günü hepimizin bildiği gibi, hepimizin gözünün önünde Rıza Akpolat, Erdoğan silkeleyip silkeleyip Beşiktaş Belediyesi'ne maaş ödeyecek para bırakmadığı için, bir yandan da temizlik işlerini yapan şirket parayı almazsa daha çöp toplayamam dediği için bir arsayı satıp şirketin borcundan düşüp artan parayla da maaş ödedi diye burada yatıyor arkadaşlar. Bu kadar basit. O şirketin sahibi başta Türkiye Büyük Millet Meclisi, Yargıtay, Sayıştay ve bütün AK Partili belediyelerle neredeyse çalışıyor. Trabzon'dan Büyükşehir'le çalışıyor, Isparta İl Belediyesi'yle çalışıyor, her yerle çalışıyor. Adamın işi o. Oralardan parayı almış, oraları silkelememişler. Bizimki parayı ödeyememiş, arsa satmış diye kusur bulmuş, içeri atmış durumdalar. En kısa sürede Rıza Akpolat'ın da özgürlüğe kavuşmasını, işinin başına dönmesini bekliyoruz. Rıza Akpolat'ın karşısına aday çıkardınız Sayın Erdoğan. Aday çıkardınız. Bırakın adayı, otuz altı mı belediye meclis üyesi? otuz bir. otuz bir belediye meclis üyesi var Beşiktaş'ın. otuz biri de C H P'nin. Sizin bir, bir AK Parti ve M H P'nin oylarını birleştirdiniz. Beşiktaş'a bir belediye meclis üyesi seçemediniz. Şimdi milletin sokmadığı belediyeye böyle mi burnunuzu sokuyorsunuz? Bu doğru bir davranış değil. Son olarak yüz on dört gündür Ahmet Özer iddianame bekliyor. İddianamenin yazılması, bir an önce U Y A P'a yüklenmesi bence an meselesi. Ve o iddianamede Ahmet Özer'i ilk aldıklarında yaptıkları hukuksuz aramadan evin kapısını kırdılar, eşini korkuttular, belediyenin kapısını kırdılar, girdiler. Aldıkları, el koyduklarından buldukları bir şey yok. Bir tane kitap zaten bıraksalar adam kitabı basacak. Telefon görüşmesi, kim kimi aramış belli değil. on dört kere ne görüştün onu açıkla. Öbür taraftan yine Ahmet Özer'in hakkında Erdoğan'dan bayram tebriği, İçişleri Bakanlarından davet, şimdiki İçişleri Bakan Yardımcısından Van Valisi iken kendisine davet, konuşma, çözüm sürecine katkı. Akademisyen, akademisyen, uzmanlığı da bu Kürt, Kürt meselesi. Yazdığı kitaplar da Türk-Kürt kardeşliği. Buradan terör örgütü üyesi çıkarmaya çalışıyorlar. Ahmet Özer'den terör örgütü üyesi çıkmaz. Ahmet Özer bir akademisyen, bir kanaat önderi ve Ahmet Özer'in bugün için karşı karşıya bulunduğu durum sadece Cumhuriyet Halk Partili belediyeyi kriminalize etme ve muhalefeti bölme. Terör varsa muhalefet burada birleşemez. Zafer Partisi'ni alırız, muhalefet birleşemez. Sağcısı, solcusu, Türk'ü, Kürdü, milliyetçisi ayrılır.
Şunu alırsak birleşemez, Beşiktaş'a yolsuzluk vurursak muhalefet ahlakı bunları bir arada tutamaz. Ama muhalefet ne diyor? Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Çünkü her birimiz birbirimize kurulan kumpasların farkındayız. Geçmişte yaşanmış bütün çelişkiler bir yana, Ahmet Özer, Zafer Partisi'nin Sayın Genel Başkanı Ümit Özdağ'ın hukuksuzluğundan, Ümit Özdağ da Ahmet Özer'e yapılan hukuksuzluklardan kendisine yapılan kadar emin kardeşim. Çünkü karşıda bir kötücül akıl var, içeride astrolog tutuyor. Astroloğu tutuklu tutuyor içeride. İçeride tweet atan akademisyen var. Tweetinden dolayı. İçeride İstanbul Barosu'nun genel sekreteri var, başkan yardımcısı var. İstanbul Barosu'na kayyum atamaya çalışıyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi'ne kayyum atamayı akıllarından geçiriyorlar. Savaş meydanında kurulmuş partiye, o zaman da karşımızda olan zihniyet, o zaman biz Kurtuluş Savaşı yapalım derken, Kurtuluş Savaşı yapmayalım, işgal donanmasını karşılayalım diyen zihniyet, Atatürk'e idam fermanı çıkaran zihniyet, görevden alan zihniyet, Rumeli, Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyetlerinin karşısındaki zihniyet, meclisin karşısında olan zihniyet, bugün de kayyum atamaya çalışıyor Cumhuriyet Halk Partisi'ne. O gün de teslim olmadık, bugün de teslim olmuyoruz. Türkiye'de yargı eliyle yürütülen bu darbe mekaniğinin farkındayız, karşısındayız. Bütün gücümüzle birlikte muhalefetle de dayanışma içindeyiz. Partide de omuz omuzayız. O zihniyet tarih boyunca ta birinci meşrutiyetten beri tek adam rejimini savunan zihniyet yine demokrasinin karşısında, yine biz buradayız. on beş Temmuz'da o tek adama başka bir tek adam darbe yapmaya kalkarken dahi biz demokrasiyi ve meclisi savunduk. Gerekirse yine savunuruz. Karşımızdaki darbe ittifakını görüyoruz ve meydan okuyoruz. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Buyurun.
E, kurultay konuşmasında dört kişinin ifadesi alınmıştı ya, buna ilişkin Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı dışında, yani Ankara dışında da başka kişilerin de ifadesi alınacağı söyleniyor, sayının artacağı. Böyle bir beklenti var mı sizin açınızdan da? Olursa eğer ki iddianame hazırlanırsa e, hamleniz olur mu, ne olur?
İddianame hazırlanırsa iddianameyi hazırlanmadan da herhalde bize sorulur. Görürüz, bakarız, hukuken gereğini yaparız. Verilmeyecek bir hesabımız yok. Bunun tamamen zaten bir yıldır bekletilen ve beklediler beklediler bir şey olmadı ama Erdoğan bana devamlı cevap ver cevap ver dedi. Cevap vermedim, o oyuna gelmedim. Gelenler oldu. Şimdi o gelenlerden başladılar.
İsmi geçen herkesi ifadeye çağırıyorlar ama o ismi geçenlerin çok önemli bir kısmı delege değil. Olan da başkasından duymuştum, kanıtım yok, başkasından duymuştum. Bir kötü niyetli organizasyon var ama esas kötülüğün nasıl ve nerede kurgulandığını biliyoruz. Hepsinden haberimiz var. Dikkatle takip